Sokak canlarını beslemeye başladık yine ormanda. Hayırsever Uğur Bey göndermişti. Kendisine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Her gün düzenli beslediğimiz sokak canları. Ne kadar acıktıkları belli oluyor. Su isteyemezler, yemek isteyemezler, bizler gibi konuşamazlar. İmkanlarımız dahilinde düzenli olarak her gün İstanbul'da sokak canlarını beslemeye devam edeceğiz inşallah. Bizlere yaş ve kuru mama desteği veren tüm insanlara teşekkür ediyoruz. Rabbim tüm dualarını kabul etsin. Görüyorsunuz canların nasıl acıktığını.